Şimdi bir sıcak gelişme için Kazakistan'a uzanıyoruz değerli izleyenler. Kazakistan'ın Jambıl eyaletine bağlı Bayzakov ilçesinde konuşlu askeri birlikte bir patlama meydana geldi. 32 kişi yaralandı. Bölgedeki son durumu bize Kazakistan muhabirimiz Canar Salıbay aktaracak. Canar merhaba, son gelişmeleri senden dinleyelim. Yaralı sayısında bir artış var mı? Patlamalar devam ediyor mu? Tüm detaylar için sözü sana bırakıyorum.
İyi akşamlar Serpil İzlerler. Sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan'ın Jambıl eyaletine bağlı Bayzakov ilçesinde yerel saatle akşam 7 sularında yangın meydana geldi. Yangın daha sonra patlamaya neden oldu. Kazakistan Savunma Bakanlığı söz konusu askeri depoda ağırlıklı olarak mühendis mühimmatının bulunduğu açıkladı. Şu anda olay yerinde 16 ambulans ekibi görev yapıyor. Öte yandan Kazakistan Savunma Bakanlığı tarafından az önce yeni açıklama yapıldı ve 11'i asker olmak üzere 60 yaralının hastanelere kaldırıldığı belirtildi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev ise Savunma Bakanı, Kazakistan İşleri Bakanı ve Acil Durumlar Bakanlığı'nın bölgeye yol aldığını belirtti ve konuyla ilgili bir ceza davasının başlattığını da açıkladı. Konuyla ilgili bölgede ilçeye giden tüm otoyollar araçlar için kapatıldı. Ayrıca demiryol hizmeti de askıya alındı. Bölge valiliği tarafından bir açıklama yaptı ve sakinlerin evlerinden çıkmamaları ve pencerelere yaklaşmamaları konusunda bir istekte bulundu. Yangın sonuçlarını ortadan kaldırma amacıyla bir operasyon karargahı da kuruldu. Şu anda 3 köyde bulunan yaklaşık 700 sakin güvenli yerlere tahliye edildi. Öte yandan şu anda 800'den fazla asker olay sonucu ile mücadele ediyor. Vatandaşlar ise kendi imkanları ile de bölgeyi terk ediyor. Olay nedeni şu anda araştırılıyor. Öte yandan konuyla ilgili önümüzdeki saatlerde yeni açıklamaların yapılacağı da belirtildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a aktardığı detaylar için teşekkür ediyoruz.